Basına ve kamuoyuna. Geçtiğimiz günlerde Gaziantep'te yaşanan talihsiz olay nedeniyle yaralanan Asiye Ateş'e ve ailesine geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor ve en kısa zamanda iyileşmesini diliyoruz. Yaşanan olayın akabinde yine üzücü bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanı, sahipsiz hayvanların yeri sokaklar değil barınaklardır şeklinde bir açıklama yapmış ve bu açıklama ile ülkemizin birçok kentinde bazı belediyelerce sokak köpekleri gelişigüzel toplanmaya başlanmıştır. Hayvanları Koruma Kanunu'nda birçok değişikliğin yapıldığı, ülkece hayvan haklarına karşı bilincin arttırılmaya çalışıldığı bir dönemdeyken yaşanan talihsiz bir olay yüzünden bütün sokak köpeklerini cezalandırır gibi toplama eylemlerine girişilmemelidir. Bu durum hukuka ve kanuna aykırı olduğu kadar insanlığa ve insan olmanın gerekliliklerine de aykırıdır. Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasında her ne kadar belediyelerin sıcak ve güvenli barınaklar kurması gerektiğini belirtmiş ise de var olan barınak koşullarının hayvanlar için ne kadar olumsuz olduğu aşikardır. Kaldı ki koşullar hayvanlar için olumlu bile olsa ilgili yasaya göre barınaklar geçici bir bakım evidir. Ve bu yerler hayvanların do- doğal yaşam alanı değildir. beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nun altıncı maddesine göre sahipsiz hayvanların belediyeler tarafından kısırlaştırma, aşılama ve rehabilite edilme işlemleri yapıldıktan sonra alındıkları ortama bırakılmaları esastır. Ne yazık ki uygulamanın bu yönde olmadığı, hayvanların alındıkları ortama bırakılmadığı, ölüme terk edildiği ve kanuna aykırı bu eylemi gerçekleştiren belediyelerin hiçbir yaptırıma tabi tutulmadığı bilinen bir gerçektir. Sonuç olarak hiçbir canlının zarar görmemesi ve bu tip olayların tekrarlanmaması için yapılması gereken tüm sokak hayvanlarını hedef haline getirmek değil, ilgili kanun ve yönetmeliklerin yetkili kurumlar tarafından doğru uygulanması ve uygulamanın da sıkı bir denetlemeden geçmesi olduğunu Aydın Barosu Hayvan Hakları Komisyonu olarak belirtmek ister ve sürecin takipçisi olacağımızı kamuoyuna saygıyla bildiririz.